Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kümesimizde kullandığımız ilaçları tanıtmak üzere buradayım. İlaçlar dedim fakat bugün sadece bir ilacı tanıtacağım. Diğer videolarda, gelecek videolarda değişik ilaçlar da sizlere göstermek üzere burada olacağım. Öncelikle arkadaşlar sizlere çok etkili ve gerçekten de kümesinizde sürekli tavuk ölümleri oluyor ise, tavuklarınız ölüyorsa, horozunuz ölüyorsa, civcivleriniz ölüyorsa ve bu tüm bu ölümlere artık son demek istiyorsanız, yani ölüm olmasın istiyorsanız buna kıyıp alıp ve kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu katiyen tavsiye ediyorum ve bu ilacı kesinlikle kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi sizlere hemen göstermek üzere buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi e, kamera önüne geçtik. Sizlere güzel ve kullanışlı bir ilaç göstereceğim burada. Elimde şu an bir şırıngamız var. Bu şırıngayla tavuklara iğne vuruyoruz arkadaşlar. Bunu zaten her eczaneden alabilirsiniz. Siz de biliyorsunuz. İğne fark etmez. Herhangi bir şırınga, e, iğnesi de olsun gibi. Elimde tuttuğum bu şişe arkadaşlar. Bunun değeri elli lira arkadaşlar. elli T L. elli T L fakat bu şişeyle siz rahatlıkla yirmi otuz tane tavuğu kurtarabilecek şekilde e, aşı yapabilirsiniz hayvanlara. Ve bunda da gayet başarılı olabileceğinize garanti veriyorum. Çünkü biz şimdiye kadar bu ilacı, ilacı keşfettikten sonra şimdiye kadar tavuk ölümlerinde gerçekten de gözle görülebilir şekilde düşüşler e, oldu. Ve bu durumda da çok mutluyuz ve çevremizdeki tüm tavukçulara da önerebiliriz bu ilacı arkadaşlar. Tam elli T L çok pahalı bir miktarda değil bence. E, cebe de yatkın ve bir şişeyle çok fazla tavuğu iyi edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl uyguluyoruz? Arkadaşlar normal bir yetişkin tavuğa şırıngamızı alıyoruz. Tabi bunun içerisine yetiştikten sonra iki çizgi olarak tavuğun hastalığına bağlı olarak, ağırlığına bağlı olarak iki veya üç çizgi, en fazla iki buçuk, iki çizgi, üç çizgi, çizgi en fazla olarak vuru, vuracaksınız. Nasıl uygularsınız? Kanat altı uygulayanlar var. Biz genelde ayağından, yani butundan derisini tutuyorsunuz arkadaşlar tavuğun, kaldırıyorsunuz ve deri altı, deri altı olarak uyguluyorsunuz. İğnesinden sonra bastığınız zaman tamam. Bunu gün, yani yirmi dört saatte bir kez uygulayabilirsiniz. Tavuğun ağırlığına göre sabah ve akşam da uygulayabilirsiniz. Yani günde iki sefer olmak üzere ve en fazla üç gün. üç günden fazla bu ilacı uygularsanız eğer hayvanı zehirleyerek öldüreceksiniz. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Biz bir tane öldürdük öyle. Zehirlenme ihtimali yüksek oluyor. Yani üç günü geçtikten sonra kesinlikle vurmayın. üç gün vurun. üç günden sonra daha vurmayın hayvana kesinlikle iğneyi. Yoksa öldürürsünüz. Bunlara çok dikkat edelim. Şimdi sıra geldi sizlere ismini göstermeye ilacı.
Önemli nokta da burası zaten. Buyurun arkadaşlar.
Evet. İlacımızın ismi bu arkadaşlar. Fiyatı elli lira, belki değişebilir. Ee, farklı şeylerde. Şişemiz de bu. Yanında bir şırıngamızla bunu rahatlıkla kullanabiliriz. Dediğim gibi.
Ee, bu konularda eğer tavuk ölümlerine son vermek istiyorsanız ve kümesinize güzel bir huzur gelsin istiyorsanız bunu kullanmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Biz bunu dediğim gibi keşfettikten sonra çok fazla tavuğun hayatını kurtardık. Sizlere en basitini söyleyeyim arkadaşlar. Felç olmuş bir tavuğa biz bu iğneyi vurduk ve yirmi dakika sonra hayvan ayağa kalkıp yemlemeye, yem yemeye başladı. Bu iğnenin e, en çok etkili olan, yani şey yaygın olarak tavuk hastalıklarının içerisinde solunum yetmezliği var. Bu gırtlakta e, kanın pıhtılaşmasıyla oluşan nefes darlığı oluyor. Ya kronik nefes darlığı olan tavukları demiyorum. Bu kronik nefes darlığı olan tavuklar ölmüyor kolayla. Uzun müddet yaşayıp sadece hırlama duyuyorsun ama bazıları ağzını açıp kapatıyor. Nefes alamıyor ve bir süre sonra ölebiliyorlar. Bunun nedeni ise bu gırtlakta biriken ve pıhtılaşan kandır arkadaşlar. Bu kanı da bu iğneyle fazla değil bir vuruşta bir yarım saat geçtikten sonra tabi son deminde değil arkadaşlar. Hayvan eğer ağzını açıp kapatırsa bu iğneyi vurduğunuz zaman da ölecektir. Çünkü gecikmişsinizdir. Yetişemeyebilirsiniz, nefes darlığından gidebilir. O nedenden dolayı bu iğneyi önden teşhis ederek hayvan hasta olduğunu önden vurmalısınız arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani bu iğneyi alıp da hayvan tamamen hasta olduktan sonra vurmanın bir anlamı yok. Onu kümeste çok dikkatli şekilde inceleyip vuracaksınız. Yani kümesinize her gün girdiğiniz zaman tavuklara bakın. Morali bozuk olan var mı? Kenarda duran var mı? Yem yemeyen var mı? Bunlara dikkat ederek bu iğneden vurarak hayvanı kurtarabilirsiniz kısa sürede. Bugün de anlatmak istediklerim bu kadarla kalsın arkadaşlar. Ee, başka videolarda inşallah daha iyi şekilde görüşeceğiz sizlerle. Harikalar Diyarı'na arkadaşlar tekrardan merhabalar. Harikalar Diyarı'nda sizlere ufak tefek şeyler anlatmayı demin unuttum videomda ve hemen ekliyorum arkadaşlar. Bundan büyük yetişkin tavuklara iki buçuk çizgi, bakın iki buçuk çizgi, yani bir, iki, iki buçuk veya üç çizgi hastalığının büyüklüğüne göre vurmalısınız. Onlara çok dikkat edin. Diğer yandan demek istediğim ve orta boy, yani ne bileyim ferik olan tavuklarınıza bir buçuk iki çizgiden fazla vurmayın ve civcivlerinize bir çizgi, civciv diyelim, bir aylık civciviniz var, buna bir çizgi vurabilirsiniz deri, deri altı uygulamak şartıyla. Ee, ve civciv ünitesine giren, yani ferikle civciv arasında bir buçuk iki çizgiden fazla kesinlikle hayvanlarınıza aşı vurmayın. Bunu da ekleyeyim. Son olarak e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Köşede bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın ve abone olun. Ee, sorularınız varsa videonun altına yorum düşebilir ve videomu da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.